Günaydın. Daha doğrusu günaydın arkadaşlar. Bu tarafı gösterdim bilmiyorum. Göstermiş de olayım. Şunlar lokallerin kaldığı fıt fıtlar evler abi. Biz şimdi buradan aradan çıkacağız. Şu binanın önünden böyle gideceğiz ve ilk antrenmanımızı yapacağız. Nerede? Tiger Muay Thai'de. Evren de hazırlanıyor. Oh, heyecanlıyız. Bugün çift antrenman olacak. Bunlardan ilki bir ağırlık basalım dedik. Total body bir antrenman yapalım dedik. Onu bitireceğiz. 2-3 saat sonra Muay Thai pad antrenmanımız var. Lapa tutacaklar bize. Özel dersimiz var. 3'e kadar çıkabileceğiz. Ama ilk gün için ikili başlayalım. Soft kontrollü gidelim. Zaten bilek sakat benim. Bakalım ne kadarını kurtaracağız bilmiyorum ama hepsini tek tek deneyeceğiz. Şimdi oradan da bir kadın bana bakıyor, bizi izliyor. <laughs> El sallasam mı bilemedim. Neyse. Hazırız abi. Ben de çok incelmedim ya. Yani bitti vücut eyvallah falan da. Bakayım. Form çek. O kadar da değil canım şimdi. Nerede kaldı Evren? Evren?
Geldim.
Yok ben hazırım. 2 dakikaya çıkıyorum. Yok şöyle, yok böyle.
Ayakkabının bağcıklarını takmaya çalışıyorum.
Ha pardon, yeni ayakkabı almıştınız değil mi siz Evren Bey?
1000 liraya.
Paranın içinden geçti arkadaşlar. Yemin ederim bak buradaki poşetlerin hepsi Evren'in.
1000 liraya bir tane.
4 poşet alışveriş yapmış.
1000 liraya bir tane ayakkabı yap.
Bakayım ayağına. Yakıştı ha. Biz de ne yapalım?
Ya
Gariban usulü işte eski ayakkabıları falan giymeye devam ediyoruz.
çocuklara oyuncak alıyorsun, bize de bunlar.
Ben hiç alışveriş yapmadım.
Yeni spor ayakkabı.
Ben hiç alışveriş yapmadım.
Bizim de oyuncağımız bunlar. Bak güzel oldu değil mi?
Güzel oldu.
Ha? Hadi gidelim.
Ben giymedim bugün yeniyi.
Haydi.
Hadi bakalım gel. Şöyle aynadan bakıyorum da kendime. Eridim ama o kadar da hala altyapı var Evre. Bakalım bugün kim sağlam kim değil göreceğiz Evren.
Çek.
<laughs> Buna konuş müdür bu.
<laughs> Aynen öyle. Bakalım vücudumuz ne kadar, yani insan vücudu.
Ne kadar zorlanabiliyor.
Evet, aynen öyle.
Ne kadar kendimizi içinden geçebiliyoruz.
Vücudumuzun sınırlarını birazcık test edelim inşallah.
Hepsini görmeye çalışacağız. İlk defa bu arada yağmursuz bir gün ha. Yani yağmursuz derken.
Ya bu arada hayatımda ilk defa bir günde 2 antrenman falan yapacağım ha. Hiç yapmadım böyle bir şey.
Ben çok yaptım biliyorsun Evren'cim, bizim hayatımız bu olduğu için. Bayram geziciye selam olsun.
Göreceğiz.
İçimizden güzel geçti zamanında.
Ya göreceğiz bakalım. 2 saat sonra kanter içinde görmeyelim de seni. Ertesi gün kolum gitti, bacağım gitti.
Göreceğiz. Bunlarda hiçbir sakınca şey yok.
Kolum gitti, bacağım gitti. Oram ağrıyor, buram ağrıyor.
Bunlarda hiçbir şey yok.
Ben kalkamadım. Perişanım. Bana bir magnezyum ver.
Allah Allah. Çekerim ama bak. Böyle söylenense da direkt alır kamerayı çekerim.
Vallahi ben bilemem.
Ben yaparsam da beni çek. Yeni gelmedik, geri geldik Evren. <laughs>
Ama bayağı olmuş gelmeyeli.
Evet, gelmeyeli çok uzun zaman oldu ama <laughs> bakacağız.
<laughs>
Burada da Tiger'ın böyle kampı mı? Evi burası galiba değil mi?
Öyle bir şey. Bu arada tam köşemizde dövmeci var. Şu karşıda doğal ürünler, şifalı ürünler satan yer var arkadaşlar. İsmini söylemiyorum. YouTube'cum bana şey yapmasın. Aha bak tam burası. Anladınız siz. Mükemmel bir şeydeyiz ya. Şurası bar gibi bir şey aynı zamanda. Aa, buradan fıt fıt yürüdüm mü 2 dakika sonra Phuket'tesin. Yani merkez camini gördün mü sağa sap. Belediyenin yanı. Phuket Belediyesi yanı. Tiger Muay Thai.
Abi herkes çok fit ya.
Evet. Mesela bu bence bu abla 40'larında falan.
Ya herkes çok fit ya.
Ve yani herkes spor yapıyor, antrenman yapıyor. Buraya böyle hazır gelmediğimiz için ben rahatsızım. Mesela bu taraf da aynı şekilde. Görüyor musunuz? Şimdi şey yok yani, hani bizim Türk kızında şey var ya, bıngıl bıngıl yağ çıkıyor her taraftan, taytı çekmiş böbreğine kadar. Bunlar öyle değil abi.
Geçen her insan fit yani. Baksana şuna.
Evet. Ha geçen çektiğim CB1000. 4 silindir. Burada da yemek yedik, fena değil. Tiger Muay Thai'nin içinde de var bu arada arkadaşlar şey. Restoran.
Ver alalım.
3 gündür eldiven alacağız anasını satayım. Alacağımız yeri de bulduk. Nice. Çok iyi bak, abla almış motoru geziyor. Pat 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 pat. Sen de Evren bir de diyorsun ki scooter kiralayalım. Bak abla motora biniyor. Biz scooter'a mı binelim?
Bana kalsa ben her yere koşalım derim.
Yok. Mal gibi bizi ezip geçmesinler anasını satayım. Helal olsun. Abi de Taylandlı değil. Ona şaşırdım. Neymiş ablanın motoru? 400. Aa, Ninja 400'müş. Ben de diyorum niye sevdim. Ama bu abla burada yerleşik yaşıyor. Kaskı maskı da şey uyumlu motora. Şurası güzel. Burası otel galiba. Evet, gene burada da bir kamp var. Hani beni mi çektin lan diye mi bakıyor acaba? Neyse ki kendime çevireyim de.
Bu da antrenmandan gelmiş.
Ha, gözaltı morarmış. Dövmüşler reisi. Sanki daha yakın diye hatırlıyorum ya.
Ya zaten bu <laughs> anladığım kadarıyla zaten bu caddede gezen insanlarda böyle morluk falan bunlar ruj izi gibi <laughs> bir şey yani.
Evet evet. Standart.
Ha, herkes almış birer tane.
<laughs> O bizim standartımız falan diye.
Kaşı gözü.
Aşağıdan fıt fıt çıktık. Orada Pro Fighter'ların antrenmanı vardı. Ağırlık antrenmanı için bu alandayız. Başladık arkadaşlar. Biraz ortalığı dağıtmaya da başladık. Ağırlıklar pound herhalde bu DB yanlış hatırlamıyorsam. İşte yarı yarıya düşünebilirsin. Evren birazcık söylenmeye başlayacak bence birazdan. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz.
Arkadaşlar açılış antrenmanını bitirdik. Çok yormadık. Kontrollü bir şekilde 3 bölge girdik. Süper setler. Bu beyefendi bir tane daha yapacağım diye tutturdu. Şu arkada bir tane lavuk var. Herif bize aşırı tutuldu. Özellikle bana. Yani süper set giriyoruz mesela, dumbbell'ları bırakıyoruz. Onu yerine koy falan filan gibisinden böyle hani tatlı tatlı ama hani bir yandan alttan kibirli kibirli söylüyor. Muhtemelen şeye tutuldu. Ben evreni çalıştırıyor gibi oldum burada. O da burada hoca ya. O parasını verip girdiğimiz bir kamp ve gelip arkadaşımla antrenman yapmış olabilirim değil mi? Yani buradan Tiger Muay Thai'ye gelecek arkadaşlara söyleyeyim. Fitness hocası ukala ve birazcık bozuluyor değil mi Evren?
Hiç takmıyorum valla. Ben sporuma, eğlenceme bakıyorum.
Oğlum bir şey yaptı ya. Çağırdı. Bak beni çağırdı. Gittim yanına. Karşıda böyle duruyorum. Bakmadan şöyle bu tarafa dönüp bu böyle konuşuyor. Yani çevirip kafası bu tarafa baktırmak istedim. Ama Tayland'dayız. Hani büyük dayak yiyebiliriz anladın. <laughs> R var mı? Yok. Asla yok. Neyse. Bunu da belirtmiş olayım dedim. Şu an bu zamana kadar burada tek rahatsız eden şey benim bu oldu. Bütün turistik yerler, yeme içme yerleri de dahil bu arada. Yani tek rahatsız eden bu abiydi. Neyse, onu da R yapmadık. Yaptık mı Evren? Onu demiyorum. R yaptık mı yapmadık mı? <laughs> R yaptık mı yapmadık mı? <laughs> Çok güzel oldu diye. Şöyle rahat rahat içimi boşalt dal ya. At kafası ya. Hakikaten Evren de diyor ki adama bakarak söyleme. Neyse. Evren kalça antrenmanı varmış burada. Katılacak mı? Ekip güzel ama. Aa, burada da grup dersi var. Her seviyeden. Mesela beginner level 1 diye koymuş. Antrenman yapıyor insanlar. Biz gruba girmedik şu an. PT alacağız. Birebir çalışacağız. Ya plan şu abi. İlk bir antrenman attık. Burada ikinci antrenman PT olacak. İlk günü böyle soft geçiyoruz. Günde 2 antrenmanla. İki ağırlıklı. Yarın mesela 3 antrenman falan yapmayı planlıyoruz. Belki bakacağız duruma göre, hep öyle gidecek. Tabii burada bize seviye vermeleri lazım. Çok heyecanlıyız. Güzel olacak. Şimdi eldiven almaya geldik.
You have this 10 of? The 10 of this?
Any don't have only this.
Ah, only this.
Burası diyor.
Fairtex. Güzel gözüküyor.
Oğlum hani Tayland'da pazarlık yapınca her şey düşüyordu. Bize düşmüyor.
Biz beceremedik bu işi ya.
Gidiyoruz diyelim.
Şu güzel abi. Şunları alalım bak. Gel. Şu iyi. Ha? Ne dersin? 10 olsun. Siyah beyaz.
1950 diyor Evren buna da. Arttırıyor bu sürekli fiyatları.
Tamam işte. Biri 1850, biri 1950 diyor. Öyle dedi.
Hangisi 1850 dedi, hangisi 1950?
Bir grup 1850, bir grup 1950 yazmış kadın üstüne.
1500'e helalleşelim.
Abi vermiyor. Ne yapayım? Vermiyor. Canını mı alacağız? Döver bizi bak bu. Abileri vardır arkada. Ağzımızı burnumuzu kıralım. <laughs> Saniye.
Çok çok. 1900 çok. Bacım. Twins'ler ne kadarmış? How much Twins?
How much is this? Ha yazıyor.
2,500 baht.
Sen hep arttırıyorsun abla fiyatları ya.
Bak kadın sallamıyor. Hayır hayır. Sallamıyor kadın bak.
Tamam da hep arttırıyor ama.
Bu Fairtex güzel diyorsan alıyorum ben abi. Ben alıyorum.
1950 diyor ona.
Grip de alalım şuradan.
Bak diyor bozma diyor.
Do you have a grips? Ha, okay. Şuralar abi.
Ben bu ablayı istemiyorum. Ben bu ablayı kazandırmak istemiyorum.
Ben alıyorum abi. Artık gezemeyeceğim daha fazla.
E var ileride bir tane daha eldivenci.
Şu iyi mi? Şu güzel mi?
E güzel al. Ben ama onu daha uyguna bulacağımı düşünüyorum.
Bence bulamayacağız.
Hadi challenge'a giriyoruz. İddiaya giriyoruz.
Geri buraya geleceksin. Ben de o zaman ablaya diyeceğim ki diğer yerlere daha fazla fiyat çekiyor, sen buna çak.
Ay gelmem ki.
Daha fazlaya ver diyeceğim.
Gelmem ki. Alırım başka yerden. Bandaj 360.
Sen ödeyeceksin parayı ha.
Tamam ödeyeyim.
Bende para yok.
Tamam.
<laughs>
E ne alalım? Gene bana aldırdın burada. <laughs> Bandaj alacak mı?
Bu bandajları beğenmedim.
Evet.
Güzel gözükmüyor. Oradan alacağım.
Şeyinki daha güzel. Muay Thai.
Orada 450 idi ama bandaj.
Yani olacak. Tiger Muay Thai olsun.
Evet.
Marka değeri. Söyle. İki taneye düşmediği için ben almıyorum. Söyler misin şu anda? Söyle. İki tane alacaktık. Hiç indirmediği için almıyorum ben. Söyler misin?
Güzel yalnız ha.
Dur bakayım.
Aa vallahi güzel.
Çok basma, bu elim sakat. Fairtex güzel aynen.
Aa güzel.
Ben de beyaz istiyordum.
Al al.
Beyazı sen aldın.
Al abiciğim al.
Almayacağım abi, inat ettim. Ben bir yer daha bakacağım. Hiç düşmedi çünkü.
He is not buying because you don't do a discount.
No, sorry, we cannot do this.
Okay, just one glove.
Ha. <laughs> Okay.
Çok bozuldu. Aşırı şu an sinir oldu ya bana. Niye böyle oldu? İlk defa bir Tayland'ın bana kızdığını görüyorum.
Yanlış bir şey yapıyoruz evet.
Çok terbiyesiz bir şey yaptık galiba. Yani yapmadık abi. Herkes burada pazarlık yapıyor abi. Bize gelince niye olmadı? Arkadaşlar bugün çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü GoPro'nun SD kartını evde unutmuşum. Aktarma yaptıktan sonra gitmiş. Şöyle bir şey yaptık. Enerjisizliğimden anlayacağınız üzere bugün Evren'le çift antrenman yaptık abi. Bir tanesi sabah ağırlıklı, bir tanesi 2 saatlik Muay Thai antrenmanıydı. Yani çıkarttık, helal olsun çift antrenmanı. Yarın da şöyle sabah 8 Muay Thai, öğlen bir özel ders şeklinde gideceğiz. Yani bir grup dersi, bir özel ders şeklinde gideceğiz. Şimdi buralarda, bizim evin oralarda, şu ilerlerde falan Güzel Türk restoranları var. Bak bir tanesi şu mesela. Güzel bir proteinimizi alalım, yemeğimizi yiyelim dedik. Biraz enerjimizi toplayalım. Sonra ne yapacağız, ne edeceğiz bakarız. Ama gerçekten çok yorulduk bugün. <laughs> Hiçbir şey yapmaya halimiz de yok. Yarın bol bol bu arada antrenman videosu çekeceğim. Göreceksiniz nasıl geçiyor. Bu arada şey de söyleyeyim. Acayip ağrımız var. Sırtımızda, bacaklarımızda vesaire. Bak adam böyle seke seke yürüyor. <laughs> Bir masaj yaptıracağız ama edepli bir masaj yaptıracağız arkadaşlar. Yani yemekten sonra şurada güzel bir spa var. Biraz da kaliteli bir tesise benziyor. Büyük bir yer. Normal çünkü burada tek göz oda hepsi. Bir de burada bak diğeri de şu. Şu helal yazan yer Ali. Oo, motorlara bak. Yes.
Çok güzel kokular geliyor yalnız ha.
Evet. Ya CB bunu kaç gündür görüyoruz ha. Herkes motor kiralıyor arkadaşlar burada. Aslında şu köşedeki ambar mıydı? Ambar mıydı? Neydi işte?
Ya onda da yeriz, onda da yeriz yani.
Ona gitmek için geldi. Burası çok güzel koktu şu an var ya. Öf, mangalda yapıyor adam ya. Izgarada mangalda yapıyorlar. Bizim Türk usulü bu ya. Ben burada yerim abi. Anam babam paket. Adana, Urfa.
Öbür tarafta da yani lahmacun falan şey var.
Bak. Tamam abi. Bu yenir. Öf. O ne? Balık da yapıyorlar galiba. Bu balık değil mi? Tam bir doğu medeniyeti şark sofrası abi. Ama Tay versiyonu.
Gelmiyor mu?
Yapacak bir şey yok. Bir de menüyü göstereyim size, doğru. Ne varmış abi menüde?
Bedava ya, bence o yüzden burası çok
Abi 100 baht dediği 100 dolar falan yapıyor. Şey 100 TL falan yapıyor yani. Tamam tamam, yenir. Menü menü menü. Aa burada. Bak burada kebap var. 240 lira.
Abi büyük skewer'lar var bak. Biz bunlardan alalım.
Ne o?
Şiş.
Tamam. Nasıl aldı? Ha, 280 bahtlı 450 ne, 280 ne?
Biri ufak, biri büyük diyor.
Bence bir tane
So this small one is one skewer or one skewer?
Yeah, one skewer, small and large.
Large is also one skewer but longer. Can you show which one is long, which one is short?
Over there.
Ah, over there.
arkadaşlar siparişi verdik. 2 tane kola aldık. Bir tane tavuk şiş aldık. Bir tane ne aldık biz? Beef kebap aldık. 600 baht. 300 300. Beyler bayanlar kaptırdık kendimizi ama bak şu et çok iyi. Buranın adı neydi? Ali. Ali'nin kebabı mı öyle bir şey değil mi?
Evet.
Pirinç de iyi, tavuk da iyi. Buraya gelin abi. Toplam şu menü 600 baht falan tuttu yani.
Kırmızınki toplam. Yani iki tane et veriyor.
Ya da 2 tane tavuk veriyor. Pilavını veriyor.
Bir de böyle şey var. Biri tavuk, biri et olanı var.
Kolanı alıyorsun. Türk TL olarak 280 lira. Çok güzel. Çok beğendim eti yani.
İki kişi 600 baht ya.
Bayağı güzel.
Çok iyi.
Tavuk güzel, et çok güzel.
Vallahi yakıştı. Arkadaşlar bak yediğimiz yer burası. Mutlaka Phuket'e geldiysen, Tiger Muay Thai civarındaysan şuraya gel. Kebabı çok iyi abi ya. Bak iyi demiyorum, çok iyi. Zaten bu adam işte burada fırını var. Bu sokağı komple almış. Orada kafesi var. Şurada da cimi var. Yani o güzel yer yapmış. Mekan da bu arada burası. Biz şurada oturduk işte değil mi? İçeri minik bir store kurmuş. Ha burada dolu bu arada. Aa bu da yapılır ha. Bu da yapılır. Çok iyi. Abi çok keyif aldık. Yediğim en iyi kebaplar, tekrar söylüyorum. Gelin. Gelin yani. Arkadaşlar şimdi şöyle düzgün, efendi, işinden sapmayan bir spa ve masaj salonu bulduk. Fiyatlar neymiş ona bakacağız bir.
Aa, close.
Hadi ya.
What time? Aa.
Kaç?
It's 9.
Yes, now only sauna and swimming.
No.
Fiyatları, bu mu fiyatlar? Onlar da şöyleymiş bak. 430'dan başlıyor abi. Gidiyor.
Ha, okay.
Kaçta kapatıyormuş? Ha, 2 saat, 1,5 saat gidiyor.
Traditional Thai masaj, aromaterapi, oil masaj.
Thai oil var, Thai food var. Başaramadık, yetişemedik.
Evet. Sauna var diyor.
Şu an için mi?
Genel olarak.
Ha, kaçta kapatıyormuş?
Okay. We'll come next time. Saunaya girebiliriz istiyorsan ama. Gerek yok. Onu beraber yaparız.
Şu an. Evet. Thank you. Başaramadık ya. Of. Ay, ay. Bak o da şeye gidiyor. Kaval koyuculuğu takmış Evren. Arkadaşlar kız da antrenmana gidiyor. Görün görün. Burada kadınlar bile dövüşüyor. Siz orada göt göbek sarmış. Oturuyorsunuz abi evinizde. Bak adamların ismi Güvenmiş Evren. Geldik sayılır. Burada da bir kamp var.
Güzel gözüküyor.
Ama burası.
Burası daha crossfit tarzı falan. Ama burası hep full ya.
Evet.
Her saniye full.
Fix full.
Millet 27 işte. Burası demek ki.
Ya cross üzerine demek ki popüler. Muay Thai kampına Tiger'a geliyorsun. Cross'ta buraya giriyorsun. İşi kapatıyorsun abi. Valla bu kafalar çok iyi. Bak ablası çantasını takmış. Gidiyor. Kawasaki. Tersten trafik olayı biraz sıkıntı. Biri bize çarpmadan şu ters yön olayından sıyrılalım. Sevgili 16 yaşındaki Görkem Kaplan.
Kardeşim selam olsun. İki hayalim vardı. Biri Kaplan Fight Akademi'yi açmaktı. 5 yıl oldu, yapıldı. Biri de bu kapıdan girip antrenman yapabilmekti. Vay be.
Ah, thank you. พี่เข้าน้ำแป๊บนึง
Yes. Şöyle içeriği de gösterelim. Ya bak, tatamileri sermişler bu sefer yere.
Demek ki o şeydenmiş.
Evet, etkinlikten dolayıymış. Oh, ringin içinde de Taylandlı dövüşçü abiler çalışıyor. He, sonradan gelişen 3. hayal vardı. YouTuber olmak. O da zaten gördüğünüz üzere oldu. 3'te 3 Evren. Ne dedin?
Bunlar hoca şu şey giyenler.
Evet. O belli.
Anlıyorsun zaten hangilerinin hoca olduğunu.
Zaten üzerinde şey atlet var. Evet, burada kapatıyoruz arkadaşlar. Yukarıda çünkü pro fighter'lar var. Ayıp olmasın değil mi?